Evet değerli kickbox severler, gerçekten müthiş bir karşılaşma izleyeceğiz az sonra. Bir tarafta Polina Galinova, Bulgar şampiyon, 2013-2017 yılları arasında Bulgaristan şampiyonu, 2016 Wake World şampiyon, 2017 West European şampiyonu ve 2017'de de Balkan şampiyonluğu var.
Kulağınız bende olsun. Dirsek atmak yok. Kapalı yukarıda dövüşüyoruz. İkinize de başarılar.
8 maç, 8 galibiyet. Diğer tarafta Sultan Ünal. Sultan'ın da bir galibiyet, bir mağlubiyeti var. Biraz önce yine Melih'le konuşuyorduk. Polina Galinova için oldukça iyi bir sporcu, oldukça başarılı bir sporcu yorumlarını yaptı.
Listen to me.
Evet hocam, biz Sırbistan Karadağ'da Balkan Şampiyonası'na gitmiştik. Bulgaristan milli takımına sporcumuz vardı. Onun maçlarını izlemiştik ve maçlarını kazanmıştı. Çok iyi dövüşler yapıyordu. Ama diğer tarafta baktığımız zaman bizim Türk sporcumuz Sultan'a, o da Aygün Gym sporcusu. Antrenörü Mehmet Aygün'ü ben çok iyi tanıyorum. Eğer antrenörü gibi o da hırslı bir sporcuysa Polina ile baş edebilir diye düşünüyorum.
Tabii burada Sultan Ünal için de oldukça önemli bir karşılaşma. Kendini çok ciddi bir şekilde test edecek burada. Polina Galinova'yı mağlup ederse yolu açık diyebiliriz.
Evet.
Buradan Mehmet Aygün'e de selamlarımızı gönderelim. Sultan oldukça aslında iyi başladı diyebiliriz karşılaşmaya. Ama dikkatli olması gerekiyor.
Sultan'ın boy avantajı da var zaten. Şimdi baktığımız zaman boyu daha uzun görünüyor Sultan'ın.
Burada kombinelerine devam edebilirse Sultan rakibini sıkıntıya sokabilir. Çok dikkatli olması gerekiyor. Çok güzel sağ sol geliyor Sultan'dan. Tekmeleriyle de süslüyor değerli izleyiciler atağını. Köşeye aldı rakibini. Burada devam edebilirse yumruklarına, kicklerine bir şeyler yapabilir diyecektik ama müsabakanın hakemi Bahar Önder iki sporcuyu da ortaya davet etti ve yeniden boks dedi. Sultan bir sol çıkartıyor, etkisiz. Polina Galinova oldukça dikkatli. Bir anlık konsantrasyon kaybı her iki sporcu açısından da sıkıntı doğurabilir. O yüzden dikkatli olmaları gerekiyor. Sultan oldukça hırslı. Hani Mehmet Aygün'ün sporcusu olduğunu da buradan rahatlıkla anlıyoruz.
Evet hocam. Antrenörü gibi kendisi de hırslı.
Bakın çok güzel sağ sol çıkartıyor Sultan. Harika bir crescent, şimdi bir push. Müthiş, müthiş Sultan, müthiş. Bulgar şampiyonu zor duruma sokuyor Sultan Ünal. Gerçekten karşısında oldukça tecrübeli, yenilgisiz bir isim var. Ama Sultan şu ana kadar oldukça etkili. Müthiş bir destek, müthiş bir destek var Sultan Ünal'a.
Fight. Devam. Devam.
Şimdi sağ sol Bulgar sporcudan.
Bir sol geliyor Bulgar'dan.
Sultan gerçekten kickboksa dair bütün her şeyi kullanıyor. Dönerek back kick atıyor, push kick atıyor, low kick atıyor, yüksek tekme atıyor, boks kombinasyonu yapıyor. Gerçekten de başarılı.
Oldukça teknik bir sporcu. Benim de ilk roundda dikkatimi çeken bu oldu. Son derece teknik. Gerçekten güzel dövüşüyor çünkü karşısında gerçekten çok, çok tecrübeli bir sporcu var. Bulgar sporcu.
Evet.
Her yumruğun altına tekme var.
İkinci round için sporcular şimdi köşelerinden kalktılar. Orta noktaya doğru geliyorlar.
Silelim. Silelim şurayı hocam bir.
İlk rounddaki mücadeleci dövüşünü bu rounda da taşıyabilirse Sultan Ünal
Fight!
gerçekten karşılaşmayı kazanmak adına önemli bir adım atmış olacak. İyi girdi Bulgar ama Sultan hiç geri vites yapmıyor. Sürekli rakibinin üzerine doğru gidiyor. Harika sağ sol Sultan'dan. Yine indirdi rakibini, indirdi. İndirdi orada rakibini ama ayağa kaydı diyor hakem. Orada hemen tekrar silinmesini istiyor o noktanın. O noktada zaman zaman kaymalar yaşanıyor ama gerçekten müthiş bir atak yaptı orada Sultan. Yine kickboksun tüm tekniklerini adeta kullandı. Bir sağ daha geliyor Sultan'dan. Harika bir kapışma izliyoruz.
Sultan gerçekten maçı eline aldı. Yavaş yavaş finale doğru götürüyor gibi görünüyor hocam. Hem boy avantajını kullanıyor hem kolları uzun. Onun da avantajını kullanıyor. Yani şu an Bulgar rakibi dövüşemiyor karşısında zaten. Bozuldu diyebilirim. Sultan önde zaten şu an. Bu şekilde maçı götürmesi lazım.
Yani gerçekten rakibi şaşkın. Çok güzel bir sağ daha geliyor Sultan Ünal. Haydi devam et Sultan. Sıkıştırdı köşeye. Sağ sol Sultan dizini çıkartmaya çalışıyor orada. Polina Galinova şaşkın değerli izleyiciler şu anlarda. Çünkü Sultan'ın oldukça etkili bir dövüşü söz konusu.
Sarılma. Sarılma. Sen de. Fight!
Sultan Ünal ikinci roundda da gerçekten etkili değerli kickbox severler. Çok güzel bir middle kick geliyor.
Stop! Stop! Fight!
Sultan Sultan seslerini sizler de duyuyorsunuzdur. Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'ndeki izleyiciler Sultan'a destek oluyorlar. Sultan da gerçekten iyi bir dövüş ortaya koyuyor. İyi bir kickbox sergiliyor.
Fight.
Müsabakanın başından bu yana asla konsantrasyonunu kaybetmedi Sultan Ünal. Bir sağ geliyor. Dizlerini daha etkili kullanması lazım Sultan Ünal'ın. Push'la kendinden uzaklaştırmaya çalıştı rakibini Polina Galinova. Sultan yine iplere sıkıştırıyor Polina Galinova'yı. Bir sağ çıkartıyor. Bir sağ daha çıkartabilirse orada etkili olur. Bir push köşeye sıkıştırdı. Bir push daha. Yalnız orada yine bir kayma söz konusu. Müsabakanın başından bu yana o kaygan bölge sporcular açısından oldukça sıkıntı yaratıyor.
Stop.
Bu roundda bitmek üzere. Sultan'dan low kickler geliyor. Sağ sol low kick. Ve bu roundda sona eriyor değerli kickbox severler.
Fight.
Üçüncü round başlıyor. Artık bu roundda her şey belli olacak. Sultan ilk iki rounddaki o başarılı dövüşünü bu rounda da aktarabilirse, taşıyabilirse müsabakadan kesinlikle galibiyetle ayrılacak. Bir kontrol alıyor Sultan ama hemen cevap veriyor yumruklarıyla.
Stop. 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 Fight.
Hakem Bahar Önder her iki sporcuyu ortaya doğru çekti. Sultan bu noktaya kadar getirdi artık. Bu maçı kazanması lazım.
Stop. Stop.
Oldukça çetin bir müsabaka izliyoruz. Bir tarafta Polina Galinova, diğer tarafta Sultan Ünal. Aman iki tane orada sağ sol geliyor Sultan'a ama bir sıkıntı olmadı.
Break.
Sultan Ünal açısından.
Devam. Devam. Devam.
Hani bu şekilde devam ederse bence karşılaşmadan galibiyetle ayrılır diye düşünüyorum. Daha puan alıcı kickler, puan alıcı yumruklar Sultan'dan geldi, bilmiyorum. Melih, sen ne düşünüyorsun?
Evet hocam, yani şu an Sultan zaten ilk iki roundu aldı. Bu son round. Son roundda da yine Sultan hani baskısını kuruyor hala. Hani ben maçı aldım zaman geçireyim demiyor. Yine baskıyı Sultan kuruyor. Yani bir aksilik olmazsa maçı Sultan kazanacak ve Bulgar sporcu Polina'ya ilk mağlubiyetini Türkiye'de yaşatacak galiba.
Evet, ilk yenilgiyi Öncü Fight Club'da yaşayabilir Polina Galinova.
Time stop. Time stop.
Artık son bir dakikanın içine girmek üzereyiz.
Fight.
Sultan harika orada. Sağ sol geliyor Sultan'dan. Haydi devam et Sultan. Kicklerle süsle bu yumrukları. Kicklerle süsle bu yumrukları Sultan. Haydi. Çok güzel. Sağ sol kroşeler Sultan'dan. Rakibini kroke ediyor adeta. Yine bir sağ. Yumruğun şiddeti, yumrukların şiddeti birazcık daha fazla olursa bir knockout kaçınılmaz olacak. Aman Sultan, buraya kadar getirdin müsabakayı. Konsantrasyon tam olsun. Çok güzel bir yine orada bir Hilal Crescent.
Break. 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 Devam. Devam. Fight.
Low kick'le hafif. Sultan rakibini uzak tutmak istiyor kendinden. Çünkü son saniyelere giriyoruz.
Çok.
Yine Sultan'dan bir orada kontra geliyor. Bir sağ sol. Yine Sultan Ünal. Polina Galinova namağlup ünvanını İstanbul'da mı bırakacak? Birazdan bunu öğreneceğiz. Sultan yine bir sol. Çok güzel, çok güzel. Harika bir dövüş çıkarttı Sultan Ünal. Müsabaka sona eriyor.
Müsabaka sona erdi. Sporcular kupalarını takdim etmek üzere. Bu organizasyonun gerçekleşmesinde hakemler az önce sona eren müsabakada değerlendirmelerini yaptılar. Ve yapmış oldukları değerlendirme sonucunda bir oy birliği durumu var. Müsabakayı 3-0 sayıyla kazanan Mavi Köşe Sultan Ünal.